İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu AlinaBoz'dan ve yakışıklı karizmatik oyuncu AlpNavruz'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, videolarımı beğendiyseniz, videolarımın devamını gelmeyini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonu sonuna kadar izlersiniz. Zahmetimize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Arkadaşlar, kanalımız yenidir. Bizlere destek olursanız, abone olursanız çok seviniriz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.